Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Yazmadan ayrı örülen çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Bu modelimizde orta boy küçük serum halkalara ihtiyacımız var. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ilk başlangıç noktasını örelim ve sonra buradan devam edelim arkadaşlar. İlk sıfırdan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ipimize zincir çekelim ve üç tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. iki tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve buradaki zincir üzerinden bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Bir sık iğnesi buradaki iki boncuk arasından örüyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Bir zincir, modelimizi çeviriyoruz ve halkamızı alıyoruz. Serum halkamızı alıyoruz ve bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi. Evet. Şimdi bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz.
Ve tekrar serum halkamızdan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane boncuk düğümlüyoruz ve halkamızdan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane boncuk düğümlüyoruz. Tekrar buradaki serum halkamızdan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz ve halkamızdan sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz ve halkamızdan sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz ve halkamızın içinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Toplamda dokuz tane boncuk düğümlüyoruz. Tekrar dibinde bir, iki tane sık iğnesi örüyoruz. Tekrar iki tane boncuk düğümlüyoruz. Tekrar serum halkamızın içinden sık iğnesiyle sabitliyoruz ve buradaki oluşan zincirimizden tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sık iğnesi örüyoruz. Bir sık iğnesi buradaki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk düğümlemiştik. İki boncuğumuzun tepesinden sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi modelimize buradan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi modelimize buradan devam ediyoruz. Yine yedi tane sık iğnesi ördük ve buradaki iki boncuğumuzun dibinden sık iğnesiyle sabitledik. Dibinde bir zincir, orta boy bir örümcek yapıyoruz. Örümceğimizi kapatıyoruz. Tepesinde üç tane zincir.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk tepesinden sabitliyoruz. İki tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan zincir üzerinden sık iğne örüyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir sık iğnesi buradaki iki boncuk arasından örüyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuğumuzun tepesinden sabitliyoruz. Bir zincir ve buradaki serum halkamızı alıyoruz. Sık iğnesiyle sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, tekrar bir boncuk düğümlüyoruz ve serum halkamızdan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane boncuk düğümlüyoruz ve serum halkamızdan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bu şekilde dokuz tane boncuk düğümlüyoruz arkadaşlar. Bir tane boncuk düğümlüyoruz ve serum halkamızdan sık iğnesiyle sabitliyoruz. iki, dört, altı, yedi. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz. Halkamızdan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Toplamda dokuz tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar dibinde bir, iki tane sık iğnesi örüyoruz. iki tane boncuk alıyoruz. Tekrar boncuğum, iki tane boncuğumuzu yine serum halkasından düğümlüyoruz.
Ve buradaki oluşan zincirimizin üzerinden yine yedi tane veya sekiz tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, bir sık iğnesi buradaki iki boncuk tepesinden örüyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki iki boncuğumuzdan iki boncuk tepesinden sabitliyoruz. İki tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane, pardon yedi tane sık iğnesi yapıyoruz. Bir sık iğnesi buradaki boncuk dibinden örüyoruz arkadaşlar. Tekrar dibinde bir zincir, yine orta boy bir örümcek yapıyoruz. Yine üç boncuk ve tekrar modelimizi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi zincirle tamamlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekelim. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. Tekrar on tane zincir çekelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki boncuk tepesinden sabitliyoruz.
on, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyoruz ve ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. Ve bu şekilde zincirle modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir serum halkalı tığ oyası modeli arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.